Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, arka plan değiştiriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Önce ben böyle bir tane fotoğraf çekmemiz lazım. Ama beyaz arka plan olmalı. Yoksa fotoğraf olmuyor. Bu olmadı. Silelim şunu. Ben daha çekeceğim. Şimdi şunu düzenliyoruz. Kırpalım. Kopya olarak. Bunu siliyoruz. Bekleyin, bir şey bakın. Evet arkadaşlar. Oldu. Çektik yani. Bir tane arka, arka plan seçeceğiz şimdi. Ee, bunun için Google'a girmemiz lazım. Ve şunu yazıyoruz. Gacha Life ev arka planları. Bu olur. Hayır ya, neyse ben en üstten bir tane seçeyim. Bu. Tamam. Bununla çektik. Düzenle. Lan olsan artık. Bekleyin. Kırpıyoruz.
Tamam.
Evet, ben onda para
Heyecan, şunun sesini kısar mısın?
Onun zaten yemeklerini götürüyorlar mı?
Arkadaşlar buna giriyoruz. Girdiğimiz gibi
Bunlar bir daha bir
oluşturuyoruz.
Ağamda bir şey diyor mu ben abi abi?
Ne yapsam, ne alsam.
Var mı?
Hmm. Ne alacaktım lan? Ha bu. Bazen kafam karışıyor da.
Sıfır doksan falan değil.
Şu baloncukların bitmesini bekleyeyim, yoksa olmuyor.
Oha, yüz altı bin.
Lan. Silgiden oluyordu.
Oha.
Silgiden yaptık. Bunun kolları niye böyle oldu lan?
Şimdi adamın koluna
Çocuk vampir diye hayattan soğuttum. Bu kolları geri getirebiliyor muyuz ya? Ha tamam.
Parayı kovalamazlardı.
Olmadı. Silgi. Lan. Bir daha yapmam lazım. Tamam, kaydedelim ama şey olacak bu sefer.
Hmm.
Bekleyin, ben bunu yapıp geliyorum. Sonra düzelttim. Kaydediyoruz. Guay reklamı.
Hmm.
Kaydedildi. Şimdi siz kendi video uygulamanıza girebilirsiniz. Ben buna gireceğim.
Yani.
Evet.
Ya dediği zaman öyle demiyordu ama.
Önce bunu seçiyoruz. Kopyalıyoruz.
Ne?
Kopyalama nerede lan? Çıkarma. Oradan galeriye giriyoruz. Oradan albüm.
Hadi. Şimdi hazır mısınız? Geliyor. Tırıt, arka plan. E, çok güzel bir şey oldu.
Ne?
Kopyalayalım. Müzik de ekleyelim.
Çocuk mu varmış? Görmedim. Onun altında mı gözleri var?
Ben bu videoların hepsini çekeceğim için.
Onun
Lan ben niye bunu koy? Bay bay.